Eylül Bulutel'in sevgilisi olduğumu söylesem, bu gece onu kıskandırmak için bir oyun oynadığımı, sonunda da onu kıskandıracak kızın sen olduğunu söylesem... Hı?
Eylül'le mi çıkıyorsun gerçekten?
Evet, evet, evet de. Hı, bakma anlarlar. <laughs>
Vallahi tavladı ha. Abi gitti çocuk ya.
Gitti, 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 gitti. Ya bir susun, seyrediyoruz.
Hı? Ha? Tamam mı? Ha? Tamam mı? Tamam mı?
Aptal aptal sırıtmazsan böyle, tamam.
Gitti paralar abicim ya.
Kıza söyledi.
Yok ya, söylemedi.
Hayır söyledi, kız bana baktı.
Kıskandım desene sen şuna.
Ya gaza getirmesene.
Söyledin değil mi oyun olduğunu?
Hayır.
Ne oyunu? Sen benim yanıma oyun olsun diye mi geldin?
Hayır İpek böceğim. <laughs> Bu gece buradaki en güzel kız sen olduğun için geldim.
Hadi dans edelim o zaman.
Seve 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 seve.
Buğra, acil dans etmemiz lazım.
Yalnız ben bugün Deniz'in kavalyesiyim.
Gel, benle dans et gel.
Ya hadi be ezik.
Hangimiz ezik acaba?
Bana bak Burak, zaten bütün bunların sorumlusu sensin. Vallahi bütün hırsımı senden çıkarırım ha.
Ben bir şey yapmadım, sevgiline bak sen.
Hop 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 altın top.
Önüne baksana.
Selam. Hoş geldiniz.
Ne?
<laughs> Şebek ya işte. Tam şebek yani.
Konuşma. Bana baksana sen.
Tamam öyle saçmalama.
Tamam hadi tamam.
Kız arkadaşından uzak dur.
Tamam hadi çık dışarı.
Ya ben bilmiyordum ya, bilmiyordum.
Hadi çık dışarı.